Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sence hangi oyuncağım daha güzel? Şimdi bakıyoruz. Kuromi'nin arkadaşı diyorsan yorumlara yaz. Böyle çok tatlı bir hayvan, yani bir prenses gibi bir şey diyorsan yorumlara kalp at. İşte dursun. Böyle tatlış bir uzaylı diyorsan yorumlara bir tane yine yıldız at. Şöyle yapalım. Böyle bir tane bebiş kuzu diyorsan yorumlara milkshake at. <laughs> Böyle bir tane oyuncak diyorsan, biliyorsan mesela şuradan şöyle yapınca mavi oluyor. Bunu diyorsan yorumlardan yıldız at. Labubu diyor. Pembik labubu diyorsan yorumlara pembe bir kalp at. Gizemli labubu diyorsan yorumlara gizemli yaz. Meyve kızı diyorsan meyve bebeği yani yorumlara karpuz at. Çok güzel bir tane bebek diyorsan yorumlara yine bir tane, bu sefer yine bir yıldız at. Evet arkadaşlar. Böyle bir tane okul kızı posmorlu güzel saçlı bir bebek diyorsan yine bu sefer bir tane mavi bir kalp at. Böyle bir tane çok güzel bir prenses diyorsan, ayakkabıları da böyle olan bir prenses diyorsan yorumlara çok güzel yaz. Bu filmi biliyorsunuzdur ve oyuncağı Sofia diyorsan da yorumlara Sofia yaz. Şunu şöyle oturtamadım ya. Cici Bella diyorsan herkes biliyordur bu tatlı bebeği. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutma sakın. Bu bebeği demin göstermiştim. Bu bebek ve bu bebek aynı. Pijamalı kız diyorsan yoruma pijama partisi yaz yani. Son olarak da anne ve kızı diyorsan yorumlara annemi çok seviyorum yaz. Görüşürüz.
Son olarak da böyle bir tane muz ve böyle bir tane kelebek diyorsan yorumlara muz ve kelebek at. Bu sefer gerçekten görüşürüz. Tüm oyuncaklarımla gösterdim ve çok sevdiniz umarım. Görüşürüz.